İyi günler arkadaşlar. Tatlı Bir Mola kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Market'in 10-16 Şubat indirimli katalog ürünler videosu ile birlikteyiz. Hem indirimli ürünleri göreceğiz hem de alışveriş yapacağım arkadaşlar. Sizlere göstermek istediğim ilk ürün Filiz Çay 500 gram 54 lira 90 kuruş. Henüz etiketi takılmamış. Karadeniz çay 1 kilogram 99 lira 90 kuruş arkadaşlar. Portakallı hazır Türk kahvesi Şazel. Çok merak ediyorum. Almak istiyorum. 19 lira 90 kuruş. Bir tane kırmızı acı pul biber almak istiyorum. Fiyatı 26 lira 90 kuruş arkadaşlar. Bir tane de kırmızı tatlı toz biber alıyorum. O da 26 lira 90 kuruş ve 100 gram. Karadut özü doğal doktorum 49 lira 90 kuruşmuş. Bir tane bundan alıyoruz. Keçi boynuzu özü 79 lira 50 kuruş arkadaşlar. Açkel sade helva 500 gram 49 lira 90 kuruş. Şarküteri bölümüne geçelim. Tarım Kredi kasap sucuk 400 gram 149 lira 50 kuruş. Tarım Kredi sil işlem görmüş dana baton sucuk 105 lira 90 kuruş arkadaşlar. Şunlar. Duranlar rulo kaymak 56 lira 50 kuruş 150 gram. Sütaş krema 32 lira 50 kuruş. Birinci süt hazır mıhlama kuymak 250 gram 54 lira 90 kuruş. Tarım Kredi eski kaşar peyniri 350 gram 89 lira 50 90 kuruş arkadaşlar. Tar süt İzmir tulum peyniri 400 gram 94 lira 90 kuruş. Şuradan da hemen yumurtaları gösterelim. Organik yumurta onlu 57 lira. Gezen tavuk yumurtası onlu 53 lira. Tarım Kredi tulum peyniri 99 lira 90 kuruş arkadaşlar. 350 gram. Aynes 700 gram tam yağlı kaşar peyniri 154 lira 90 kuruş. Tarsüt tam yağlı tost peyniri 700 gram 135 lira arkadaşlar.
Tarım Kredi 2 kilogramlık yoğurt 63 lira 90 kuruş. 850 gram Tarım Kredi süzme peynir 89 lira 90 kuruş. Tarsüt 300 gram krem peynir 31 lira 50 kuruş. Tarım Kredi 3 dilim koyun inek peyniri 128 lira 50 kuruş 525 gram. Tarım Kredi olgunlaştırılmış 3 dilimli keçi inek peyniri 525 gram 128 lira 50 kuruş. Tarım Kredi labne peyniri arkadaşlar 49 lira 90 kuruş 400 gram. Siyah zeytinlerde indirim var fakat zeytin yok arkadaşlar, herhalde bitti. Fish Fish temizlenmiş çipura 600 gram 155 lira 90 kuruş. Balıkları şöyle gösterelim. Şu peynirden bir tane almak istiyorum arkadaşlar. 600 gram. Fiyatı 118 lira 50 kuruş. Bir tane X large, bir tane de LM zeytin almak istiyorum. Şöyle zeytinlerimizi de alalım. Bir tane Tukaş Hardal alalım. Fiyatı 36 lira 90 kuruş. Tarım Kredi makarna 14 lira 25 kuruş arkadaşlar. Bir tane de burgu makarna alalım şöyle. Elit yüzlü peçete 15 lira 90 kuruş. Dev kağıt havlu 26 lira 90 kuruş arkadaşlar. Kağıt havlumuz. Ve 6 rulo 2 katlı 55 lira 90 kuruş. Elit tuvalet kağıdı 16 rulo 2 katlı 82 lira 90 kuruş arkadaşlar. Dalim bebek şampuanı 79 lira 90 kuruş. Sleepy Ultra uzun günlük pet 62 lira 90 kuruş. Clea ıslak havlu 90'lı 17 lira 90 kuruş. Bebem natural bebek bezi arkadaşlar. Farklı ebatlarda çocukların ay durumuna göre. Fiyatı 239 lira 90 kuruş. Elit mutfak 43 lira 90 kuruş. 1000 mililitre 1 Çift tüm yüzeyler için temizlik ürünü 43 lira 90 kuruş. Sıra Septin el kremi 35 lira 90 kuruş. İdeal ikili diyor. Ve Duru sabunu arkadaşlar 64 lira 90 kuruş. Bu yağmur ormanı okyanus tazeliği ikisi de 64 lira 90 kuruş. Elit güzellik sabunu aloe veralı 17 lira 90 kuruş. Güzellik sabunu lavanta sabunu gül 17 lira 90 kuruş. Bir tane de gül alalım arkadaşlar. Duru şampuan 29 lira 90 kuruş. Çeşitleri arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Saç kremi de yine 29 lira 90 kuruş. Elit sıvı sabun 4 litrelik okyanus 68 lira 90 kuruş. Viking çamaşır yumuşatıcıları arkadaşlar 63 lira 90 kuruş ve 62 lira 50 kuruş. Şöyle iki değişik fiyatta. Çok merak ettim. Reklamını gördüm, bir ürünü de göstermek istiyorum. Eti Maden Aquabor. Beyazlar için 6 kilogramlık. Kullanmadım ve nasıl diye merak ediyorum. Tarım Kredi dondurulmuş parmak patates 1 kilogram 54 lira arkadaşlar. Elma dilim patates 54 lira. Dondurulmuş bohça mantı 30 lira 90 kuruş arkadaşlar. Ve tarım kredi dondurulmuş sahlep 1 kilogram 71 lira 50 kuruş. Şöyle sahlebi de gösterelim. Bakpiliç donuk tabaklı baget 79 lira 50 kuruş. Tarım kredi dondurulmuş dana kavurma 589 lira 90 kuruş kilosu ve tarım kredi donuk kıyma 115 lira 90 kuruş 400 gram. İki tane de bundan almak istiyorum arkadaşlar. İndirime devam eden bir ürün. Onlu Nescafe üçü bir arada 38 lira 90 kuruş.
Son olarak Kızılay Maden Suyu almak istiyorum. Fiyatı 26 lira 50 kuruş. Ülker Albeni dörtlü 28 lira 45 kuruş. Ülker Coco Star dörtlü 20 lira 75 kuruş. Ülker Metro 26 lira 45 kuruş arkadaşlar. Alışverişim bitti. Kasada ödeyip eve gidelim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.